Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün sizlerle sevilen oyuncular, beğenilen ikili Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan aşk dolu görüntüleri paylaşacağız. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan herkes tarafından sevilen, beğenilen muhteşem oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kendi hesaplarında yaptıkları muhteşem görüntüyle dikkatleri üzerlerine çekti. Büyük bir izleyici ve hayran kitlesi oluşturan çiftlerimiz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kendi hesaplarında yaptıkları her bir paylaşım takipçileri ve sevenleri tarafından beğeniyle karşılandı.
Don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
Bizler bu görüntüleri sizlere sunuyoruz.
It's pretty cool that I'm alive and have better days.
Umarım diğer tüm videolarımız gibi bu videomuzu da beğenir, like eder, düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız.
I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu aşkı bitmeyen aşklardan olmasını isteyen takipçilerine özel video klip hazırladık değerli izleyiciler. Emanet dizisiyle gündeme gelen ve özel hayatlarıyla gündemde kalan Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu ani bir kararla diziden ayrılan Sıla Türkoğlu'nun yeni dizisinden fotoğraflar paylaştılar.
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
Bu güzel fotoğrafları sizlere sunuyoruz.
Wait, no, it's sleeping in on Sunday. I guess it's different for each of us and that's okay.
Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşçakalın.
I just wanna be happy.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.
How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.